Kuran Son Ahit Ek 16. Beslenme Haramları. Kur'an'da belirgin bir biçimde haram kılınmayan herhangi bir şeyi haram kılanlardan Tanrı'nın son derece hoşnutsuz olduğunu öğretir. 16. Sure 112, 113, 114, 115 ve 116. ayetler. Şimdi bu ayetlere bakalım. 16-112. Euzubillahimineşşeytanirracim. Tanrı kendilerine her taraftan rızıkların geldiği güvenli ve refah içinde olan bir topluluğun örneğini verir. Fakat sonra Tanrı'nın nimetlerine karşı nankör kesildiler. Sonuç olarak Tanrı onlara açlığın ve güvensizliğin zorluklarını tattırdı. İşte böyledir yaptıklarının bedeli. 16-113. Euzubillahimineşşeytanirracim. Aralarından kendilerine bir elçi de gitmişti fakat onlar onu reddettiler. Sonuç olarak haddi aşmalarından ötürü azap onları vurdu. 16-114. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bu nedenle Tanrı'nın helal ve iyi olan rızıklarından her şeyi yiyin ve Tanrı'nın nimetlerine karşı minnettar olun. Eğer yalnızca ona tapıyorsanız. 16-115. Euzubillahimineşşeytanirracim. O size sadece ölmüş hayvanları, kanı, domuzun etini ve Tanrı'dan başkasına adanmış yiyeceği haram kılar. Eğer birisi kasıtlı ve kötü niyetli olmaksızın bunları yemeye mecbur kalırsa, o zaman Tanrı bağışlayıcıdır, en merhametli olandır. Ve 16-116. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yalanlar uydurup onları Tanrı'ya atfetmek için kendi dillerinizle bu helaldir, şu haramdır diyerek yalanlar söylemeyin. Şüphesiz yalanlar uydurup onları Tanrı'ya atfedenler asla başarıya ulaşamazlar. Kur'an'da belirgin bir biçimde bahsedilmeyen herhangi bir harama sarılmak putperestlikle eşdeğerdir. 6. surenin 142 ve 152. ayetleri bunu vurgulamaktadır. 6-142. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bazı çiftlik hayvanları sizin taşımacılık ve aynı zamanda yatak malzemeleri ihtiyacınızı karşılar. Tanrı'nın size sağladığı rızıklardan yiyin ve şeytanın adımlarını takip etmeyin. O sizin en azılı düşmanınızdır. 652. Euzubillahimineşşeytanirracim. Onlar olgunluk çağına ulaşıncaya dek en doğru yöntemin dışında yetimlerin paralarına dokunmayacaksınız.
Ticaret yaptığınızda adil bir şekilde, tam ağırlığında ve eksiksiz vereceksiniz. Biz hiçbir ruha imkanlarının üstünde yük yüklemeyiz. Yakınlarınızın aleyhinde bile olsa şahitlik yaparken kesinlikle adil olacaksınız. Tanrı ile olan anlaşmanızı yerine getireceksiniz. Bunlar onun size buyruklarıdır ki dikkate alasınız. Bu gibi haramlar Tanrı'nın yanında bazı başka tanrıları temsil etmektedir. Eğer yalnızca Tanrı'ya tapıyorsanız yalnızca onun öğretilerine sarılacak ve sadece onun tayin ettiği buyruklara ve haramlara hürmet edeceksiniz. Kur'an'daki beslenme yasaklarının mutlak belirginliği en iyi şekilde 6, 145 ve 146. ayetlerde resmedilmektedir. 6, 145. Euzubillahimineşşeytanirracim. De ki, bana verilen vahiylerde hiçbir yiyen için şunlar dışında haram kılınmış hiçbir yiyecek bulamıyorum. 1. Leş, 2. Akan kan, 3. Domuzun eti çünkü o pistir ve 4. Küfürle Tanrı'dan başkasına adanmış hayvanların eti. Eğer bir kişi kasıtlı veya kötü niyetli olmaksızın bunları yemeye mecbur kalırsa, o zaman senin Rabbin bağışlayıcıdır, en merhametli olandır. 646 Euzubillahimineşşeytanirracim. Yahudilere bölünmemiş toynaklı hayvanları haram kıldık. Sığır ve koyunun yağını haram kıldık. Sırtlarında bulunan veya bağırsaklarındaki veya kemiklerle karışmış olan hariç. Bu azgınlıklarına karşılık bir cezaydı ve biz doğru sözlüyüz. Bu iki ayetten öğreniyoruz ki Tanrı eti haram kıldığı zaman eti haram kılmıştır. Başka bir şeyi değil. Ve Tanrı yağı haram kıldığı zaman onun belirgin bir biçimde haram kıldığı şey budur. Bu iki ayet bize domuzun etinin haram olduğunu bildirir, yağının değil. Belli ki Tanrı birçok ülkede domuz yağının unlu mamullerde ve diğer gıda ürünlerinde kullanılacağını biliyordu. Ve bu tür bir kullanım yiyecekleri haram, yani yasaklı kılmaz. Kur'an belirgin bir biçimde dört eti haram kılar. De ki, bana vahyedilen de hiçbir yiyen için şunun dışında haram kılınmış hiçbir yiyecek bulamıyorum. 1. Leş, 2. Akan kan, 3. Domuzun eti çünkü o pistir ve 4. Küfürle Tanrı'dan başkasına adanmış et. Eğer birisi kasıtlı veya kötü niyetli olmaksızın bunları yemeye mecbur kalırsa o zaman Rabbin bağışlayıcıdır, en merhametli olandır.